TransferMerkez TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. TFF 3. Ligi konuşacağız. Teknik Direktör Ufuk Uysal ve Hüseyin Karabacak bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz. Hüseyin hoş geldin.
Hoş bulduk Abdullah.
10 güne yakın oldu herhalde program yapmayalı. 3. Lig'de bir ara vardı.
Evet.
Evet.
Bugün Grup 1'i konuşacağız ama Grup 1'i konuşmadan önce biz geçen hafta bir yayın yapmıştık. Amatörlerle alakalı destek çıkılmasını, evine ekmek götüremeyenlerin olduğunu söylemiştik. 9 ay oldu. En azından tarih belirtin. Hani oyuncular, insanlar ona göre hazırlansın demiş. Hocam siz ne düşünüyorsunuz?
Ya tabii şimdi aslında herkes için büyük bir sorun bu. Ya hepimiz, yani belki futbol camiasında futbolcular, teknik adamlar, herkes bu amatörden gelme. Yani orayı yok sayamayız. Ve profesyonel liglere ne uygulanıyorsa, nasıl bir prosedür uygulanıyorsa aynı şey oraya da uygulanıp, hani testler falan oraya da yaptırılıp bu lig oynatılmalı. Yani sadece futbolcu bazında bakamayız oraya. Yani oradaki kulüp çalışanları, masörleri, işte ne bileyim kulüp müdürleri, tesisteki aşçısı bilmem herkes evine oradan ekmek getiriyor. Yani bunları yok sayamazlar. Hani şu ana kadar izlenen yol kesinlikle yanlış. Bir seneye yakın oldu nereden bakarsanız.
Evet.
Çünkü ben Ayvalık'tayken son 6 hafta falan da zannedersem bıraktığımızda. Yani bir seneye yakın oldu.
10.
O insanların sıkıntısı tabii yani çok büyük sıkıntı.
aya girdi hocam. 10. ayda.
Yani bunun artık bir an önce kesin net tarih verilerek başlaması gerekir. Ki ben şunu söyleyebilirim. Bal Ligi'nde çoğu takımın imkanları 3. Lig'deki çoğu takımdan daha iyi. Yani bu işi kaldıramayacak, o yükü kaldıramayacak durumda değiller. Yani belki profesyonel ligde çoğu takımdaki Bal Ligi'ndeki çoğu takımdan kötü durumdadır. Ama onlar da testlerini yaptırıp maçlarını oynuyorlar. O anlamda bir an önce bu işin başlangıç tarihinin belli edilip başlaması gerekiyor. İşte Şubat diyorlar, işte Ocak demişlerdi, Şubat'ın şu tarihi diyorlar. Ne beklediklerini de açıklamıyorlar. Neden böyle bir karar aldıklarını. Yani o kadar insanı mağdur ediyorlar. O anlamda bir an önce Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu konuya el atması, ciddi anlamda el atması gerekiyor. Ve bu işleri düzenleyip bir an önce o liglerinde, amatör liglerinde başlatılması gerekiyor.
Hüseyin geçen haftalarda bir Isparta'da bir yerel kanalda bunu dile getirdi. Karagümrük, yanlış hatırlamıyorsam Karagümrük teknik heyeti bunu dile getirdi. Menemen sporlu oyuncular bunu dile getirdi. Bizler de amatörden geldik diye. Birçok insan amatörden geldi. Çarşı grubu çok güzel destek oldu. Beşiktaş'ın çarşı grubu sosyal medyada.
Türkiye Kupası'nda Karacabey Belediyespor'la Tarsus İdman Yurdu amatörlerin yanında olduğu maçın ilk başında hareket etmediler. O protesto ettiler bu kararı.
Buna Birçok takım destek olurken birçoğu da hala bu konuyla alakalı hiçbir şey de yapmıyor. Ben sadece takımlarla alakalı bir şey söyleyemem ama bizi izleyenler, dostlarımız varsa bu konuyla alakalı sosyal medyada hashtaglere katılım verirlerse, sağlarlarsa çok memnun oluruz. O insanlar da evlerine ekmek götürmüş olur. Hocamızın da dediği gibi sadece orada futbolcular değil, teknik heyeti, çalışanları, aşçısı, kulüp müdürü, herkesi var. Orada bir şekilde bir para var ve o insanların da eve götürmek zorundalar. Bu yüzden bize destek olurlarsa sevinirim diyerek TFF 3. Lig 1. gruba geçiyorum. Hocam Diyarbakırspor Derince Hüseyin bilmiyorum deplasmanda berabere kaldı. Derince zor bir deplasman. Bucaspor Edirne'yi yenerek büyük bir avantaj yakaladı. Puan farkını 1'e düşürdü. Diyarbakır artık orada biraz daha fazla hissedecek baskıyı. Belediye son Derince son 3 maçta çok yani sağlıklı bir grafik çizmedi. Yanlış hatırlamıyorsam tekrardan da kontrol edeyim. Evet, pardon, özür dilerim.
Derince takımı için.
Belediye Derince son 3 maçta 7 puan aldı. Notların arasında o var. Fatsa son 3 maçta 1 puan aldı. Alemdağ çıkışını sürdürdü bu grupla alakalı. Hopaspor ve Nevşehir'de kötü gidişat devam ediyor. Yeşilyurt ise, Malatya Yeşilyurt ise zirveyle olan puan farkını ona düşürdü. Grubun özetini şöyle geçtim.
Şimdi
Siz detaylandırın hocam.
anladım. Şimdi Diyarbakır'la başlarsak Derince deplasmandan alınan bir puan aslına bakarsanız iyi sonuç olarak gözüküyor. Çünkü Derince takımı bu ligin, yani bu grubun az mağlup olan takımlarından biri. İlk 10 haftada sadece bir kez mağlup olmuştu. Ondan sonra 2 hafta üst üste mağlup olmuştu. O anlamda Diyarbakır'ın aldığı puan o anlamda iyi puan olarak değerlendiriyorum. Hani Derince'de bu serisini, yani bu gidişatını sürdürürse playoff'taki yerini alacaktır diye düşünüyorum. Diyarbakır takımı için bu alınmış bir puan iyi puan olduğunu düşünüyorum deplasmanda. Buca kendi sahasında Edirne'yi konuk etti. Edirne ile oynadı. Eksikleri vardı Buca'nın benim bildiğim kadarıyla. Eksik oyuncuları vardı. Ona rağmen 3-1 galip gelmesini
Tunç Behram yoktu hocam. Savunmada da Görkem olması lazım. Yanlış mı hatırlıyorum?
Gökhan.
Gökhan Köseoğlu yok.
Gökhan Köseoğlu.
İki stoperi yoktu diye ben biliyorum. Hatta Ahmet de herhalde, Ahmet Aras da kadro dışı diye biliyorum. Tunç Behram yok.
Evet, Ahmet Aras da kadro dışı.
Evet, yani bunlar önemli oyuncular yani bir takım adına ki bu 3. liglerde biliyorsunuz 3-4 oyuncu skoru, maçın gidişatını değiştirebiliyor. O anlamda tabii o eksiklerine rağmen 3-1 kazanmaları Buca için iyi sonuç. Diyarbekirspor'la aralarındaki puan farkı 1'e indi zannedersem.
33-32 oldular. O anlamda da iyi galibiyet aldı kendisi aslında Buca. Edirne takımı için de maçı ben bugün izledim. Maç berabere bitebilirdi. Berabere bitirebilmiş olsaydı Edirne takımı onlar için de artı bir puan olacaktı. Ama bir biri yakaladıktan sonra iki tane inanılmaz gol yediler diyeyim. O anlamda Buca'yı da tebrik ediyoruz. Tabii burada Yeşilyurt çıkışını sürdürüyor. 3 haftalık galibiyet serisi yakaladı Yeşilyurt takımı. Bundan önceki haftalarda bahsetmiştik. Bu liglerde seri galibiyetler yakalayabilirseniz yani üst taraflardaki yerinizi mutlaka alıyorsunuz. Yani galibiyet, mağlubiyet, beraberlik gibi bir seri değil. Üst üste galibiyet serisi veya yenilmezlik serisi yakaladığınız zaman üst taraflara yerleşebiliyorsunuz. O anlamda da Malatya Yeşilyurt o seriyi yakaladı. Liderle arasında 10 puanlık bir fark kaldı. Tabii onu kapatıp kapatamayacağı konusunda, lider olup olamayacağı konusunda bir şey diyemem ama Yeşilyurt takımının playoff potasından aşağıya düşmeyeceğini söyleyebilirim. O anlamda tabii Nevşehir takımında Yeşilyurt'la oynadı, mağlup oldu. Nevşehir takımına da şunu söyleyebiliriz. Çok büyük beklentilerle kurulmuş bir takım ama son 3 haftada sadece bir puan alabilen bir takım ve alt sıralara doğru yaklaşan bir takım. Eğer ki tabii bu durumu düzeltmezlerse onlar için tehlike çanları çalıyor diyebiliriz Nevşehir takımı için. Fatsa takımına gelince Alemdağ deplasmanda 2 gol atmasına rağmen 3-2 mağlup oldu. Yani o da 20 puan, 21 puanda kaldı ki bu 3 haftada daha fazla puan alabilmiş olsaydı playoff potasının içinde olacaktı ve playoff potasının dışarısında kaldı son 3 haftada aldığı sonuçlarla.
Alemdağ'da hocam son 5 maç 4 galibiyet, yani bir yenilgileri var.
Alemdağ takımı 4 galibiyet bir mağlubiyet. Tabii yani onu önceki hafta konuşmuştuk. Burada ben Çankaya maçlarını izlemiştim. Çok beğendiğim bir takım. Takım halinde oynuyorlar. İyi işler yapıyorlar saha içerisinde. O anlamda da çok başarılılar. 18 puana ulaştılar. Yukarıyı yakaladılar. Aynı şekilde bu seriyi sürdürürlerse onlar da playoff'u zorlayacak takım olarak yazabiliriz. İlk başlarda bunlar konuşulmamış olsa bile. Ki benim bildiğim şu anda hani net bir hocayla devam etmiyorlar. Kendi belirledikleri bir hoca yok. Şu anda takım kendi mücadelesini veriyor ama çocuklar inanılmaz mücadele edip bu puanları yakaladılar. Bu haftanın belki de en nasıl söyleyeyim size beklenmedik sonucu veya en önemli sonucu Çankaya'nın Hoppa deplasmanında aldığı galibiyet diyebilirim. 3-1'lik galibiyet. Yani çok önemli bir galibiyet aldılar. Oradan puansız gelmiş olsalardı çok büyük sıkıntı yaşayacaklardı. O anlamda da iyi galibiyet aldılar. Bu haftanın bence önemli galibiyetlerinden birisi diyebilirim Çankaya galibiyeti için. Ama Çankaya takımı için de bu bahsettiğimiz seriyi yakalamazlarsa gene aynı sıkıntıları devam edecektir diyebilirim. Hoppa'ya gelince de kötü gidişatları devam ediyor. Aynı zamanda çok gol yeme huyları da devam ediyor. 3 gol, 4 gol yiyerek devam ediyorlar. Bu çok ciddi bir sorun.
Yüksek anlamda playoff beklentisi olan bir takım bu gidişle, yani bu şekilde devam ederlerse alt sıralardan kurtulma mücadelesi, düşmeme mücadelesi verecek gibi gözüküyor. Bunun önlemini Hopa takımı da bir an önce almak durumunda. Alt sıradaki 4 takım kendi aralarında maç yaptılar. Kızılcabölük, Payas, Manisa Kemer ve berabere bitti bu oynanan iki maçta. 4 takım berabere kaldılar.
Kemer'in kalecisi de döndü.
Bu döndüm, <laughs> oynadım bu hafta. İyi, yani berabere kalmışlar, iyi. Ha, bu anlamda orada da bence Kızılcabölük kaybettiği 2 puan değerli puandı. Çünkü kazanabilmiş olsaydı Nevşehir takımının üzerinde olacaktı şu anda puan olarak. Yani kendisi aslında Payas'ı yenebilmiş olsaydı şu anda Nevşehir takımının üzerinde olacaktı. O anlamda o dörtlünün içerisinde Kızılcabölük'ün kaybettiği puanı önemli puan olarak değerlendirebilirim. Tabii Manisa'yı da buna katabiliriz ama Kızılcabölük basamak olarak üst sıraya çıkmış olacaktı. Bunları söyleyebilirim kısa olarak.
Hüseyin, yine Buca Diyarbakır bölümüne geçeceğiz ama bir Nevşehir konusunu konuşmamız gerekiyor artık. Yani Nevşehir nereye gidiyor? Yani kurulan kadroya ve ayrılan bütçeye bakacak olursak çok iyi yerlere gittiğini söyleyemeyiz Nevşehir'in.
Yani ben geçtiğimiz programda Nevşehir'le ilgili hani yönetimsel bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir sıkıntı. Yani Nevşehir Belediyespor hep böyle denize düşen yılana sarılır mantığıyla hareket ediyor gibi geliyor bana. Hani gerçek bir futbol aklı oturtamadı. Hani 3 senedir birileri sürekli değişiyor. Transferi yapan kişiler sürekli değişiyor. Ama bir futbol aklı, hani kulübün bir plan proje yok. Para var, imkan var, tesis var, şehir takımı, taraftar var. Her şey çok müsait ama inanılmaz bir plansızlık, programsızlık var. Bir futbol aklı yok.
Şimdi sezon başında orada bir sıkıntı vardı. Şimdi yani Esat Başkan'la yani o durumu bildiğim için Esat Başkan'ın o durumunu bildiğim için sezon başında farklı bir durum vardı. Haklısın bu konuda da. Sezon başında yapılması gerekiyordu. Ama durumlar çok farklı bir noktada bu yönetimi öyle bir yöre doğru götürdü ki mecburiyetten bazı şeyleri yapmak zorunda kaldı. Ama artık Mert Hoca'yla da olmuyor.
Olabilir, olabilir ama bence hani bu işte yanlış karar. Yani hani Mert Hoca ile devam karar. Aslında bak hani bizim olayımız bence Nevşehir'in olayı Mert Hocalık veya başka bir hocalık bir olay olduğunu düşünmüyorum ben. Önce bazı şeylerin planlanması, programlanması lazım. Yani burada biz futbol menajer oynamıyoruz yani. Hani bunu bir kabul etmek lazım. Hani bir oyun değil bu. Hani burası bir futbol. Şimdi burada Nevşehir Belediye Başkanı Sayın Rasim Arı'nın futbola ne kadar hevesli ve istekli birisi olduğunu hepimiz takip ediyoruz, görüyoruz.
Tabii tabii.
İşin içinde sürekli uğraşıyor. Nevşehir'i üst liglere taşımak istiyor.
Ama sürekli harcanan paranın yanından bile geçemeyen performans gösteriyor Nevşehir. Çünkü bir futbol aklı yok. Tamamen günü kurtarmak için bir maç yenildi gönderelim. 3 maç kazandı devam etsin. Yani bu böyle değil. Bir planlama, bir programlama yapılması lazım. Nevşehir Belediyespor'da öncelikle. Çünkü
Zirveye kadro kurup playoff'u zorlanıyor.
ve ders de çıkarılmadı. Yanlış bilmiyorsam 3. senesinde Nevşehir Belediyespor, 3. ligdeki 3. senesinde ilk 2 senede birçok hatalar yaptı. Playoff oynadı. İlk 2 sene üst üste playoff oynadı. Ama bu hatalardan çıkan bir ders yok. Nevşehir Belediyespor'un ben şöyle mütevazi bir kadro kurduk. Amacımız playoff'u zorlamak dediğim zaman hatırlamıyorum ki. Nevşehirspor her sezon başı şampiyonluk hedefiyle kadro kuruyor. Her sezon başı şampiyonluk hedefiyle kadro kuruyor. Ve orada daha o derenin altından çok sular akar. Yani oralar daha çok karışır gibi geliyor. Ama bence öncelikli olarak yönetim kurulu düzgün bir planlama yapması lazım. Profesyonel ellere teslim etmesi lazım. Günlük planlardan kurtulması lazım Nevşehir Belediyespor'la ilgili. Benim fikrim bu.
Yönetim kurulu da arayıp gerekli şeyleri bana söyleyebilirler. Bu yayını izledikten sonra muhtemelen bize niye bu kadar böyle konuştunuz diyeceklerdir. Bekliyorum telefonlarını.
Kesinlikle biz burada amacımız yani yönetim kuruluna herhangi bir şey demek değil. Ama burada düzgün gitmeyen bir şeyler var. Yani bu tüm futbol kamuoyunun bence yani bakış açısı bu şekildedir. Yani 3 senedir harcanan parayla doğru orantılı olarak bir başarı yok. Hani harcanan parayla başarı arasında bir korelasyon, bir ilişki yok. Hani bunu bir görmemiz lazım öncelikle. Onun dışında Nevşehir dosyasını kapatırsak benim burada değinmek istediğim Malatya Yeşilyurt Belediyespor'a ben çok ufak değinmek istiyorum. Zaten biz hani Ufuk Hocam'la da aynı fikirdeydik bu konuda 2-3 hafta önceki programlarda. Yeşilyurtspor'un kadrosu kaliteli. Yeşilyurtspor'un tesisleri, yatırımı, her şeyi zaten hani lige başlangıcıyla doğru gitmedi. Doğru orantılı gitmedi. Ama şu anda baktığımızda 3 maç galibiyet serisiyle birlikte Yeşilyurtspor yine playoff hattının içine girdi ve ben şunu söyleyeyim. Devre arası hem Diyarbakırspor, hem Bucaspor, hem Malatya Yeşilyurt Belediyespor'dan transferde inanılmaz bir performans bekliyorum. Ve Yeşilyurt Belediyespor seri yakalarsa Buca'yı da Diyarbakır'ı da tehdit edebilecek bir takım. Bunu söyleyeyim. Ben Yeşilyurtspor tamam 10 puanlık fark çok şey ama ne dedik? İşte 3 maçlık bizim liglerimizde böyle 3 maçlık seriden sonra her şey değişebiliyor. Ben Yeşilyurt Belediyespor'u açıkçası tehlikeli buluyorum. İyi gidiyorlar, iyi yolda olduklarını düşünüyorum açıkçası.
Yani Buca'yı tehdit edebilir mi bilmiyorum. Çünkü bu ligin en iyi futbol oynayan takımının şu an için Bucaspor olduğunu düşünüyorum. Ama Yeşilyurt'un sezon başında Alaaddin Hoca vardı röportajımızda.
Hı hı.
Yani hedeflerinin bir üstlük, direkt bir üstlük olduğunu ve kadroyu da buna göre kurduklarını da biliyorum. Bakalım bu çıkışı devam ettirebilecek mi? Devre arası muhtemelen onlar da transfer yapacaklar. Diyarbakır'ı merak ediyorum ben. Devre arası neler değişecek? Neler olacak?
Ben Ben şimdi Diyarbakır için şöyle bir yorum yapayım. Hem Tuzla Spor'un başkanı hem Diyarbakırspor'un başkanı Feyzi İlhanlı Başkan. Feyzi Başkan bence iki tane takım var. İki takımı da oynadığı liglerde hani kafada dediğimiz yukarıda, yukarı sıralarda, üst sıralarda. Feyzi Başkan'ın ben bu fırsat değerlendireceğini düşünüyorum. Mutlaka transfer yapacaktır. Ben güzel transferler bekliyorum. Hem Tuzla Spor'a birinci ligde, üçüncü ligde de Diyarbakırspor'a. Çünkü bu bir fırsat Abdullah. Yani bu sene bence bazı takımlar için fırsat senesi.
Küme düşmenin olmadığı için fırsat.
Yani küme düşmenin olmadığı için, onun dışında takımların bu korona vakalarından etkilenmesi, oynanan futbol seviyesi, futbol kalitesi, bunların hepsi bence bir fırsat. Eğer burada biraz doğru işler yapan, kaliteli oyuncuları kadrosuna katan, iyi iş çıkaran takımların üst lige çıkmaması için hiçbir neden yok. Bugün birinci lige bakıyoruz. Çok maliyeti yüksek olmayan takımlar diğerlerinden maliyeti yüksek takımlara göre daha üst seviyede. Üçüncü ligde de mesela bir yani örnek veriyorum Kelkit'in bu tarz örneği var. Bu tarz örnekler var. Bundan dolayı bence Diyarbakır olsun, Buca zaten Diyarbakır Buca arasında geçecek gibi ama Yeşilyurt devre arası transferleriyle buraya ortak olabilir. Bucaspor'u gerçekten ben de beğeniyorum. Hem gençlerle tecrübeli futbolcuların kaynaşması anlamında beğeniyorum. Şu anda yani ilk yarının bitmesine bir hafta kaldı yanlış değilsem. Üçüncü lig bir hafta kaldı bu grupta.
Bu grupta bir hafta kaldı.
Yani hayal kırıklığı kim dersen Hopa'yla Nevşehir derim. Ben de Hopa Spor yani
Değişikliğe rağmen kötü gidiyor.
ön tarafı çok hareketli. Cem Hoca'nın savunmaya bir çare bulması lazım bence Cem Canbaz Hoca'nın. Çünkü ligin şu anda yanlış bilmiyorsam en çok gol yiyen takımı Hopa. Yani sen de bakarsın istatistiklerle
Bakalım.
Evet, en alttaki takımlardan daha fazla gol yemiş.
teyit edersin. Evet yani en alt sıradaki takımlardan daha fazla gol.
31, 20 gol atıp 31 gol.
Evet. Yani çok fazla gol yiyorlar. Buna bir çözüm yolu bulması lazım. Çünkü bizim ülkemizde önce savunmayı yapacaksın ki savunmayı yapan takım şampiyonluğa gider. Bu önemli bir kıstas diye düşünüyorum. Bitiriyorum.
Şimdi Buca Kemer deplasmanına gidecek. Çankaya evinde Nevşehir'le oynayacak. Fatsa Artvin Hopa oynayacak. Diyarbakır Arnavutköy'le oynayacak. Şöyle genel Derince Payaş deplasmanına gidecek. Edirne'de Alemdağ'la oynayacak. O da bu hafta zor maçlardan birisi. Malatya Yeşilyurt Kızılcabölük'le oynayacak. Ofspor'da Manisa Spor'la oynayacak. Bu hafta kendi sahasında. Bakalım yani bu hafta derken 15. haftada ondan sonra devre arasına girecekler. Ertelenen maçlar da var tabii. Bakalım sonuçlar nasıl bitecek. Birincilik, üçüncülük, birinci grup dosyamızı bu haftalık kapatalım. Gelecek haftadan sonra zaten detaylı olarak konuşmaya devam edeceğiz.
Söylemek, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkürler.
Yok, benim şu an yok. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bizi izleyenler yorumlarınızı yaparlarsa sevinirim. Grup 1 ile alakalı bir eleştiri vardı. Diyarbakır'da geçen hafta için 5 oyuncusunun olmadığına dair bize eleştiri yapmışlardı. Zaten biz bunları da göz önüne bulundurarak bir şeyleri söylüyoruz. Yine eleştirilerinize devam edebilirsiniz. Bütün her türlü hakaret olmadığı sürece her eleştiriye de açığız. Teşekkürler. Görüşmek üzere.